Merhaba parfüm severler, ben Emre Boslu. Bugün sizlere ferah alanda çıkardığımız Narkotik serisinin ikinci ürünü olan Narcotic Elixir'i tanıtmak istiyoruz. Bu parfüm sizi farklı bir dünyaya davet ediyor. Narcotic Elixir üst notalarında lavanta, selvi ve pembe biberle başlayan ferah bir deneyim sunuyor. Lavantanın huzur veren etkisi selvinin zarif dokusuyla birleşirken pembe biberin hafif baharat dokunuşu sizi etkisi altına alıyor. Her sıkışta tazelik hissini derinlemesine hissedeceksiniz. Devamında kalbinize yer edecek orta notalara ulaşıyoruz. Vanilya, kakule ve tonka fasulyesi bu parfümün sıcak ve çekici karakterini oluşturuyor. Vanilyanın tatlılığı, kakulenin baharatlı özelliğiyle harmanlanırken tonka fasulyesi derin ve büyüleyici bir hava katıyor. Bu karmaşık denge sizi her an sarıp sarmalıyor. Narkotik eliksirin temel notalarında vanilya, amber ve odunsu notalar bulunuyor. Amberin sıcak ve kalıcı etkisi, odunsu notaların derinliğiyle birleşerek kalıcı bir izlenim bırakıyor. Bu üçlü parfümün karakterini tamamlıyor ve size unutulmaz bir deneyim sunuyor. Narcotic Elixir gününüzden geceye geçerken yanımıza taşıyabileceğimiz bir parfüm olarak öne çıkıyor. Günün her anında tazeliği ve derinliğiyle sizi saran bu parfüm kendinizi özel ve çekici hissetmenizi sağlıyor. Lavantanın ferahlığıyla başlayan yolculuğumuz vanilyanın sıcaklığı ve amberin kalıcılığıyla tamamlanarak sizi unutulmaz bir deneyime davet ediyor. Narcotic Elixir sadece bir parfüm değil, aynı zamanda bir ruh hali. Kendinizi ifade etmenin ve benzersiz bir iz bırakmanın yolu. Özel anlarınızda, günlük yaşamınızda ya da geceleri yapacağınız etkinliklerde bu parfüm size eşlik edecek ve her ortamda farkınızı ortaya koymanızda yardımcı olacaktır. Siz de Narcotic Elixir deneyimleyerek bu büyülü dünyanın bir parçası olabilirsiniz. Hangi anlarda kullanacağınız tamamen size kalmış. İsterseniz günlük yaşamınızda, isterseniz de özel davetlerde kendinizi bu eşsiz parfümle ödüllendirin. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Narcotic Elixir denemeyi unutmayın ve kendi parfüm hikayenizi yaratın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Böylece yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.